Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyelik başvurusu dünyanın gündemini meşgul eden konulardan birini oluşturuyor. Özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi Finlandiya ve İsveç'in güvenlik kaygısı yaşamasına neden oldu. Güvenlik nedenli olarak NATO'dan üyelik isteyen iki ülke konum olarak da stratejik bir coğrafyada yer alıyor. A B D ve NATO için Finlandiya ve İsveç'in önemi sıralanacak olursa, Baltık Denizi'ne kıyılarının olması ile ticari anlamda büyük öneme sahip olmaları, kuzey tarafından Rusya'ya komşu olmaları, dışa bağımlı ülke olmayarak güçlü ekonomiye sahip olmaları. Rusya, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya üyeliği ile A B D'nin yıllardır beklediği kuzeyden Rusya'yı sınırlandırma ve donatma politikasını uygulamasına izin verecektir. Diğer yandan Baltık Denizi'nin konumu ve önemi dikkate alındığında Rusya hem Avrupa'ya açılan kapısında başka güçleri görecek hem de ekonomik kıymetin yüksek olduğu coğrafyada enerji kaynaklarına ulaşabilme noktasında özgür davranamayacak. NATO'ya İsveç ve Finlandiya'nın üye olması ile de konuşlandırılabilecek askeri donanma Baltık Denizi'nin Rusya'ya kapanmasına ve Rusya'nın da ekonomik anlamda büyük zarar almasına neden olabilir. Savaşın ekonomik boyutu ve NATO'nun beşinci maddesi uyarınca üye olan ülkelerden herhangi birine savaş açılması halinde diğer üyelerin de savaşa dahil olması maddesi Rusya'nın savaş açmayacağını kanıtlasa da kayıtsız kalmayacağı da kesindir. Nitekim yaptırımlarına başlamış ve ilk olarak Finlandiya'nın doğal gaz akışını kesmiştir. Diğer yandan otuz ülkenin evet oyu ile gerçekleşecek olan Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliği Hırvatistan ve Türkiye tarafından onaylanmamaktadır. Özellikle Türkiye, iki ülkenin de terör örgütlerine destek verdiklerini dünyaya duyurarak NATO'ya üye olmalarını istememektedir. Bu nedenle iki ülke ikna için müzakerelere başlamıştır. Ancak Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın teröre destek vermeye devam etmesi halinde kararının değişmeyeceğini açıkça ifade etti. Süreç bilinmezliğini korusa da A B D, NATO ve Rusya için dengelerin değişeceği hissedilir bir gerçektir.